Peitel krem nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Derinin hasta olan kısmına sürülerek uygulanan, steroid hormonlar, kortikosteroid sınıfından bir ilaçtır. İltihap giderici, alerji giderici, kaşıntı giderici, akıntı giderici ve hücre çoğalmasını önleyici etkilere sahiptir. Derinin hasta olan kısmına sürülerek uygulanan, steroid hormonlar, kortikosteroid sınıfından bir ilaçtır. Peitel kremdeki prednikarbat, özellikle topikal uygulama için geliştirilmiş yüksek derecede aktif bir glukokortikoiddir. Antienflamatuar, antialerjik, antieksüdatif, antiproliferatif ve antipruritik etkilerinin olduğu bildirilmiştir. Peitel krem özellikle akut ve veya akıntılı deri hastalıklarının tedavisine uygundur. Uçuğunuzun daha kısa sürede iyileşmesini ve ağrınızın daha kısa sürede hafiflemesini sağlar. Pensivir virüslerin çoğalmasını durdurarak uçuğunuzun bulaşıcılığının daha kısa sürede sonlanmasını sağlar ancak yine de uçuğunuzun başka kişilere bulaşmasını tamamen engellemez. Steril alkol ve setil alkol içermektedir. Lokal deri reaksiyonlarına, kontak dermatit gibi, sebebiyet verebilir. İrritant dermatitin görüldüğü bildirilmiştir. Eğer irritasyon gelişirse tedavi durdurulur ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.